Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben biyoloji öğretmeniniz İlke Çevik. Kaldığımız yerden dersimize devam ediyoruz. Peki nerede kalmıştık? Geçen hafta size monohibrit çaprazı anlatmıştım. Bugün de dihibrit çapraz nedir? Sorular nasıl çözülür? Biraz onları inceleyeceğiz. Fakat bu dersi düzgün bir şekilde takip edebilmeniz için, soru çözümlerini kontrollü bir şekilde takip edip ilerleyebilmek için muhakkak alttaki P D F'i indirin, önünüze alın ki not tutarken dikkatli bir şekilde siz de geçirebilirsiniz benim anlattığım şeyleri. Eğer hazırsanız hadi gelin hemen başlayalım. Şimdi bugün dihibrit çaprazdan bahsedeceğim. Di iki demekti, hibrit melez demekti. O zaman iki tane melez çaprazını konuşacağız biz sizle. Hemen bakalım buradan. Ne yapıyoruz? İki tane karakter yönüyle heterozigot olan iki birey arasında çaprazlama yapıyoruz bugün. Buna da ne diyoruz? Dihibrit çapraz diyoruz. İki karakter demiş. O zaman iki farklı harf kullanacağım. Mesela A kullandım, bir de B harfini kullanacağım. Aynı alel çiftleri olması gerektiği için ve bunların heterozigot olması için bunu nasıl heterozigot yazarım? Şu şekilde yazarım. Bunu nasıl heterozigot yazarım? Bu şekilde. O zaman bu benim birinci bireyim, bir de ikinci bir bireyim olacak ki bu ikisini birbiriyle ne yapacağım? Çaprazlayacağım. Soruları çözerken dihibrit çaprazlamada aslında genel mantığı bu. Hemen aşağıdaki örnek sorumuza bakalım. A ve B karakteri yönüyle büyük A, büyük A, büyük B, büyük B, yani tamamen homozigot genotipli bir dişi birey ile küçük a, küçük a, küçük b, küçük b çekinik karakterli tamamen yine homozigot bir birey olan erkekle çaprazlanma sonucu ne olmuş? F bir. Daha sonra da F birin kendileştirilmesiyle F iki nesillerinin genotip ve fenotip çeşidi sayısı ile fenotip ve genotip oranlarını bulmamızı istemiş. Şimdi öncelikle bunlar bizim parentellerimiz. Yani burada gördüğünüz iki tane anne ve babamız, yani benim annem ve babamın karakterleri. O zaman ben ne yapmam lazım? Parentellerimin oluşturacağı gametleri hesaplamam lazım. Bunlar zaten homozigot olduğu için şuradan yüzde yüz büyük A, buradan da yüzde yüz büyük B gelir dediğime göre ne olacak? Buradan gelen A ve B olacak gamet olarak. Buraya bakıyorum erkek bireye. Burada yüzde yüz küçük A, burada da yüzde yüz küçük B geleceği için ne olacak? Şu şekilde bir gamet oluşacak. Dolayısıyla bu ikisi çaprazlandığında ben neyi bulmuş olacağım? F bir dölünü, yani beni bulmuş olacağım. O zaman ne yapalım buraya? Büyük A, küçük A, büyük B, küçük b şeklinde yazıyoruz. Her zaman küçük harfler ikinci olarak yazılıyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz heterozigot bir birey. Şimdi ben F biri buldum. Soru ne diyor? F biri kendileştir diyor. F biri kendileştirmek ne demekti? F biri git kendisinin aynısıyla çaprazla diyor. Yani ben bunu gideceğim, bununla çaprazlayacağım. Peki böyle büyük bir olayı nasıl çaprazlayabilirim? Her zaman dihibrit çapraz yaparken aynı karakterleri bir köşede sen, e, çapraz yapın arkadaşlar. Sentez yapın diyecektim. Şimdi ne demek istedim? Mesela burada aynı karakterler ne? A ve A değil mi? Bu ikisini alın gidin bir köşeye yazın. Şuraya yazın mesela. Bu ikisini çaprazlayın. Başka bir köşeye de şu ikisini alıp aynı şekilde çapraz yapın. Çünkü ne yaparsınız? Karıştırırsınız yaparken. Hele ki alışkanlığınız yoksa bunu karıştırmanız çok mümkün. Şimdi ben hemen arka sayfaya geçiyorum. Buradaki ifadeleri hızlı bir şekilde size gösteriyorum. Şimdi bakın bizim gibi burada ne yapmış? Annemizi, babamızı yazmış, parentellerimizi yani ebeveynlerimizi, buradan onların oluşturabileceği gamet çeşitlerini bulmuş. Daha sonra o gamet çeşitleri döllendiği zaman F bir yani ben oluştum. F biri kendileştiriyorum. F biri kendileştirmek için ne yapmıştım az önce? Bununla aynısını çaprazla demiştim. Hadi gelin biz çaprazlayalım şimdi onu. Bakın şurada önce şunu yapıyorum. Bunu yaptığım zaman neydi? Birinci ile birinci. Büyük A, büyük A. Birinci ile ikinci. Büyük A, küçük A. İkinci ile birinci. Büyük A, küçük A. İkinci ile ikinci, küçük A, küçük A. A'yı yaptım. Gelin aynı şekilde B'yi de yapalım. B'yi de yazıyorum buraya. Birinci ile birinci, birinci ile ikinci, ikinci ile birinci, ikinci ile ikinci. Şimdi ben bu çaprazı yaptığım zaman arkadaşlar ben neyi bulmuş oluyorum? Şuradaki bulduklarım benim F iki'm oluyor. Şimdi F biri zaten bulmuştum. F bir buradaydı. F bir ile ilgili istenilen soruları cevaplayalım. Sonra F iki ile ilgili istenilenleri cevaplayacağız. Bir de burada bunu bulmanızın, gamet bulmanızın yöntemini göstereceğim. Punnett karesi dediğimiz kare var. Onunla nasıl yapılır onu göstereceğim. Ee, göstereyim. Siz hangisini tercih ederseniz, hangisiyle daha rahat soruları çözüyorsanız onu kullanırsınız. Ben de kendi kolay yöntemimi size öğretmiş olurum. Şimdi F bir gördüğünüz gibi burada heterozigot karakterlerden oluşuyordu. Ben her zaman burada sadece bir tane gamet çeşidi bulabildiğim için bu gamet çeşidinin de tek yazım şekli burada bu şekilde olduğu için gamet çeşidine ne diyebilirim? birdir. Yani yüzde yüz büyük A, küçük A, büyük B, küçük B oluşur diyebilirim. Bu tamam. F birdeki genotip oranı diyor. Zaten yüzde yüz olarak bu oluşuyor. Başka bir oran yok. Paylaştıramayacağım. O yüzden yüzde yüz diyorum.
F birdeki fenotip çeşidi. Fenotip neydi? Fenotip fiziksel görünüş aklınıza gelecekti. Dış görünüş. Bunun dış görünüşünde ne derim arkadaşlar? Baskın gen olduğu için büyük A derim. Burada baskın büyük B'yi gördüğüm için dış görünüşte onu göreceğimi biliyorum. Yani ben dış görünüş olarak bunlar neyi ifade ediyorsa birey bu şekildedir derim. Ve başka bir ihtimal burada olmadığı için fenotip çeşidi birdir. Aynı şekilde fenotip oranı da başka bir ihtimal olmadığı için yüzde yüz birdir göreceğiz. Bu F birin çözüm şekliydi. Ben F biri kendiyle çarptım burada. Kendileştirme sonucunda F ikimi buldum. Şimdi F iki ile ilgili de bana bazı sorular sormuştu. F ikiyi bu şekilde bulduktan sonra arkadaşlar bunu gidip Punnett karesine yazıyorsunuz. Geçen size monohibrit çaprazda da bundan bahsetmiştim. Punnett karesi yöntemiyle genotip ve fenotip çeşitlerinin sonuçlarını görebiliyorsunuz. Ama eğer benim gibi siz gametleri bu şekilde bulmadıysanız, yani bu karakterleri kendi aralarında çapraz yapmadıysanız, bir de şu yöntemle ne yapabilirsiniz? Oluşacak olan gametleri bulabilirsiniz. Bakın burada bireyin genotipini biz ne yapmıştık? F birini bulmuştuk. A için olma olasılığı olan karakterleri ne yaptım? Buraya yazdım. Ya büyük A gidecek ya küçük A gidecek. Daha sonra B için ihtimalleri yazıyorum. Ya büyük A ile büyük B gider ya büyük A ile küçük B gider. Bunu yazdım. A için de aynı olasılık var. Ya yanına büyük B gelir ya yanına küçük B gelir. Bakın gamet çeşitlerini ne yaptınız siz? Bu şekilde buldunuz. Gamet çeşitlerini bulduktan sonra Punnett karesine yazmanız lazım. Şimdi öncelikle bunu göstereyim size. Daha sonra dönüp şurada benim yaptığımla ilgili de konuşabiliriz ya da bir sonraki soruda da bunu gösterebilirim. Fark etmez. Onunla ilgili neler yapabiliriz muhakkak onu da konuşalım. Şimdi gamet çeşitlerimizi bulmuştuk. Punnett karesine geçirecektik. Punnett karesine de ne yapıyorduk? Birinci bireyi yukarıya, ikinci bireyi aşağı yazıyorduk. Zaten bireylerin sahip olduğu gamet çeşitleri aynı olduğu için üst sütuna da bu dört tanesini yazacağım. Alt sütuna da gideceğim. Bu dört tanesini yazacağım. Gelin hemen yazalım. Şimdi bakın orada bulduğum gametleri üst sütunda erkek birey için geçirdim. Alt sütuna da dişi birey için geçirdim. Ne yapıyorum? Birinci ile birinciyi çaprazlıyorum. Yazdım. Bakın şu benim genotipim. Büyük A, büyük A, büyük B, büyük B. Birinci ile ikinciyi çaprazlıyorum. Büyük A, büyük A, büyük B, küçük B yazdım. Aynı şekilde buna yaptım, aynı şekilde buna yaptım ve buraya bitirdim. Şu gördükleriniz yukarıdakiler genotipleri gösteriyor. Hemen altına yazdığım kırmızıyla gördükleriniz ise fenotiplerini gösteriyor. Fenotipi nasıl buluyorduk? Baskın genlere bakarak. Burada zaten baskın olan bu. Burada baskın olan büyük A büyük B. Burada baskın olan büyük A büyük B. Burada baskın olan büyük A büyük B. Yani fenotipleri hep büyük A büyük B geliyor burada.
Buna yaptığınız aynı şeyi, aynı işlemi buradaki birinciyle buradaki ikinci, buradaki ikinciyle buradaki ikinciye, buradaki ikinciyle üçüncüye, dördüncüye yapacaksınız. Bütün kareleri bu şekilde sırayla tamamladıktan sonra siz Punnett karesiyle ne yapmış oluyorsunuz? Genotip çeşitlerini ve fenotip çeşitlerini buraya yazmış oluyorsunuz. Daha sonra ne yapıyorsunuz? Sizden istenilen şeyi bu kutudan sayarak hesaplıyorsunuz. Bize F ikideki genotip oranını sormuştu. Arkadaşlar inanın ben bunu kesinlikle <laughs> ezbere bilmiyorum. Yani şu kareyi yapar sayarım. Tabii ki e, çat pat artık soru çöze çöze anlata anlata bunu ezberledik diyebiliriz. Ama yani inanın sormam, sorulacağını da zannetmem. Ama bunu ne yapabilirsiniz? Tek tek sayarsınız. İşte bakarsınız bir tane şundan var, bir tane iki tane bundan var. Tek tek yazmanız gerekiyor ve bu orana ne yapmanız gerekiyor? Ulaşmanız gerekiyor. Bu dediğim gibi çok sorulmaz ama kareden sayarak bulabilirsiniz. İkinciye bakıyorum. F ikideki fenotip çeşidi. Dış görünüşü soruyor. Bakıyorum hemen. Bakın bir tane böyle var. Görüyor musunuz? Hep böyle olan çeşitleri var. Bu bir çeşit. Yazdım buraya. Gidiyorum başka şunu gördüm. Bunlara sayıyorum. Bunlar var. Bunları işaretledim. Bundan da varmış. Bu bir çeşit. Sonra gidiyorum. Şu var farklı olarak. Buna bakıyorum. O da bir çeşit olarak var. Sonra bir de şu fenotip görünüşünü görüyorum. Bundan da bir olabilir diyorum. Yazıyorum. Kaç tane toplamda farklı çeşit gördüm ben? Dört tane farklı çeşit gördüm. O zaman F ikideki fenotip çeşidi dörttür diyorum. Size burada asıl soracakları yıldızlı şey arkadaşlar genotip oranı. Genotip oranı içinde şurada yazdığınız şeyleri, buradaki genotipleri tek tek ne yapıyorsunuz? Yine sayıyorsunuz. Bu oran arkadaşlar bu sorularda değişmiyor. Her zaman saydığınız zaman dokuz, üç, üç, bir oranını bulursunuz. Bunu size doğrudan da sorabilirler. Derler ki yukarıda mesela bir dihibrit çapraz verirler. Şöyle yaparlar. Şöyle örnek vereyim hemen. Mesela der ki şöyle bir birey verir. Bu birey çaprazlanıyor. Bu bireyin çaprazlanması sonucunda fenotip oranı ne olur der. Ne diyeceksin? bir, iki, bir, iki bu bir dihibrit çapraz diyeceksin. Dihibrit bireyler çaprazlandığına göre bu oran değişmez. Bu oran dokuz, üç, üç, birdir diye direkt işaretleyebilirsin. Eğer bunu bilmiyorsan ne yapman gerekiyor? Bu Punnett karesini çizmen gerekiyor. Bak buraya kadar kaç tane aşama gerçekleştirdik. Bunu gerçekleştirdikten sonra da soruyu ne yapabilirsin? Çözebilirsin. Benim yukarıda yaptığım yöntemde ise arkadaşlar ben Punnett karesine gitmeden ne yaptım? Burada tek tek gametleri buldum. Ne yapabilirsiniz siz? Mesela bunu aldınız. Bunu bununla, bunu bununla, bunu bununla, bunu bununla yazacaksın. Bitirdin. Sıra geçti buna. Bunu bununla, bunu bununla, bunu bununla, bunu bununla, bunu bununla yazacaksın. Bitti. Sonra buna, sonra buna. Aslında Punnett karesinde yaptığınız aynı şeyi yapıyorsunuz.
Ama dediğim gibi Punnett karesini size çizdirmezler. Bununla ilgili soru sormazlar. Sizin şunu bulup sorularda başka şeylere cevap vermeniz gerekecek. Önemli olan şunu çaprazı, şuradaki çaprazı yapabilmeniz, F ikiyi bulabilmeniz. F iki ile ilgili başka soru tipleri olacak. Az sonra göreceksiniz. Şimdi gelin bir tane daha sorumuza bakalım. Bakın bu soruda demiş ki homozigot sarı yuvarlak tohumlu bezelye. Sarı tohum yeşil tohum genine baskınmış. Sarı tohumu arkadaşlar büyük S diyelim. Şuraya yazalım hemen sarı. Yeşil gene baskınmış bu. O zaman küçük S de ne olacak? Yeşil genim olacak. Yuvarlak tohum geni buruşuk tohum genine baskınmış tam. O zaman büyük Y harfi, hatta büyük Y kullanmayalım. Y harfini yazarken böyle bazen küçük büyük birbirine karışıyor. Burada ne olsa harfi bana bırakmış. Ben B'yi kullanayım. Büyük B harfi yuvarlak, bu baskınmış buruşuk tohuma. Küçük, küçük B harfi de. Şimdi bunu önce soru sana harf vermediyse baskınla çekiniği bu şekilde yazman gerekiyor. Bunu yazdım, sorumda diyor ki homozigot sarı. Homozigot sarıyı ne yaparım? Sarı büyük S olduğu için büyük S, büyük S yazdım. Ve yuvarlak tohumluymuş. İki karakter olduğu için yanına gideceğim. İkinci karakteri yazacağım. Büyük B, büyük B. Birinci bireyi buldum. Bunun ile yeşil ve buruşuk tohumlu. Yine homozigot diyor. Çünkü soru öyle başlamış. Yeşil tohumlu olabilmesi için zaten ne olması gerekiyor? E, iki çekinik karakterin yan yana gelmesi gerekiyor. Aynı şekilde buruşuğun da heterozigot yazamam şu an bunu. Yazarsam baskınlıktan dolayı bu yuvarlak, bu da ne olur? Sarı olur. O zaman bunu nasıl yazacağım? Küçük s, küçük s, küçük b, küçük b. Bunlar benim parentellerim. Parentellerimi yazdıktan sonra arkadaşlar ne yapıyordum? Bunlar parenteldi. Gidiyordum bunlardan oluşacak gametleri buluyordum. Burada yüzde yüz ne gelecek buradan? Büyük S, büyük B gelecek. İki karakter de aynı olduğu için. Diğerinden ne gelecek? Küçük S, büyük küçük B gelecek. Bunu da yazdım. Buradan da bu gametleri elde ettim. Ne yapıyordum? Bu gametleri döllüyordum. Döllediğim zaman ben neyi bulacaktım? F biri bulacaktım. Büyük S, küçük S, büyük B, küçük B. F biri buldum. Ne diyor soru? F bir ve F ikinin genotip ve fenotip olan çeşitleri ile olasılıklarını bulalım demiş. Şimdi F bire baktığım zaman arkadaşlar F birde tek ne var? Genotip çeşidi var.
Tek fenotip çeşidi var. Bakıyorsun yüzde yüz bu kişi sarı ve yuvarlak oluyor, yuvarlak tohumlu oluyor. O yüzden bunu zaten biliyorum. Benim için burada önemli olan F ikiyi bulmak. F ikiyi nasıl buluyorduk? F bir çarpı F bir'di. Yani şu şekilde çaprazımı gerçekleştirmem gerekiyordu. Bu ikisini yan yana yazmam gerekiyordu. Şimdi gelin yeni bir sayfadan devam edelim. Şimdi o zaman ilk sayfada yaptıklarımızı buraya geçirmemiz gerekiyor. F ikiyi geçirelim. Biz F ikinin çaprazını yapacağız çünkü. Ne yapmıştık? F ikiyi ne olarak bulmuştuk? F birimi şu şekilde bulmuştum. F ikiyi bulabilmek için de bu ikisini çaprazlarım demiştim. Az önce size öğrettiğim şeyi yapalım işte burada arkadaşlar. F ikiyi rahat bir şekilde bulabilmek için aynı karakterleri yan yana çaprazlayalım. Çaprazlıyorum. Büyük S, şu ikisini yan yana aldım. Büyük S birinci ile şunu çarpı şununla şunu aldım. bir ile bir büyük S, büyük S. bir ile iki büyük S, küçük S. iki ile bir büyük S, küçük S. iki ile iki küçük S, küçük S. Bunu yaptım. Bir de gidip ne yapıyorum arkadaşlar? Diğerini yapıyorum. B'leri yapalım hemen burada. Ve ne oldu? F birde olma olasılığı olan durumları bulmuş oldum. Soruyu ne sormuştu bana? Fenotip çeşidi ve genotip çeşidini sormuştu. Hemen hesaplayalım arkadaşlar. Şimdi burada fenotip çeşidine bakıyorum. Bana büyük S ne demişti arkadaşlar? Sarı demişti. Küçük S için yeşil demişti. Burada zaten her ikisi de baskın olduğu için bu birey ne olacak arkadaşlar? Sarı birey olacak. Burada baskın karakterden dolayı yine sarı bireyi göreceğim. Burada yine baskın karakterden dolayı sarı bireyi göreceğim. Ama burada iki tane çekinik gen görüldüğü için ne olacak? Yeşil renk oluşacak. Yani ne oldu? Ya sarı ya yeşil oldu. O zaman iki çarpı diyorum çünkü farklı iki durumun ihtimalinden konuşacağız biz. Buraya bakıyorum. Ya neydi arkadaşlar? Yuvarlaktı ya buruşuktu. Büyük olan harf yuvarlaktı. Burada baskınlıktan dolayı yuvarlak. Burada baskınlıktan dolayı yuvarlak tohum. Burada baskınlıktan dolayı yuvarlak tohum. Burada ise iki çekinik karakter ne olacak? Buruşuk tohumun oluşmasını sağlayacak. Tohum ne oldu? Ya yuvarlak oldu ya buruşuk oldu. O zaman burada da ihtimal iki. iki çarpı ikiden ben ne yaptım? dört tane fenotip çeşidi elde ettim. Genotip çeşidi kısmına bakıyorum. Genotip çeşidini hesaplarken de genlerimizdeki şu yazım şeklinin çeşidine bakıyoruz. Bakın bir büyük S, bir büyük S. Bir çeşit bu. Bir çeşit büyük küçük yazım şekli. Bir çeşit de şu şekilde gördüğünüz küçük küçük yazım şekli. Çekinik çekinik. Ne oldu? bir, iki, üç farklı ihtimal geldi buradan. Çarpı Buraya bakıyorum. Bir böyle yazılabilir, bir böyle yazılabilir, bir de bu şekilde yazılabilir. O zaman benim üç farklı ihtimalim de burada yok mu? üç çarpı üçten dokuz farklı genotip çeşidi gelme ihtimali oldu. Başka özel durumlar da var arkadaşlar. Bir de onu konuşalım. Burada ne demiş? Labrador köpeklerinde kürk renginin kontrolü iki farklı karakter sağlıyormuş. Birinci karakter siyah veya kahverengi pigmentin üretimini kontrol ediyormuş e, ve ilgili siyah tüy rengi büyük K harfiyle gösteriliyormuş. Kahverengi tüyü genini ise ne yapmışlar? Küçük K harfiyle göstermiş ve büyük K küçük K'ya baskın olduğunu söylemiş. O zaman şöyle yazabiliriz. İkinci karakter ise kıllarda pigment depolanıp depolanmamasını kontrol ediyormuş. Bu karakterle ilgili kıllarda, kıllarda pigment depolanmasını sağlayan gen büyük M, pigment depolanmasını engelleyen G küçük m'ye baskınmış. Yani şu şekilde yapıyoruz. Bir labrador kıllarda pigment depolama karakteri yönüyle çekinik fenotipli ise, yani şu şekilde ise iki karakterin genotipi ne olursa olsun kürk rengi sarı oluyormuş. Yani şu, şunu demek istiyor arkadaşlar. Eğer şu şekilde olsaydı ne olacaktı? Siyah bireyim olacaktı. Ya da şu şekilde olsaydı siyah renk olacaktı, değil mi? Yani bu siyah olması benim için anlam ifade etmiyor diyor. Bu kılın pigment üretmesini etkilediği için bu birey her halükarda sarı birey olur diyor. Şimdi o zaman ona göre hemen bakalım. Bakın burada bir soru sormuş. Her iki karakter bakımından heterozigot olan iki siyah labrador çaprazlanıyormuş. Hemen yapalım buraya. Her iki karakter bakımından heterozigot. Bakın ben şunu biliyordum. Bir de şu K genim vardı. Az önceki bilgilerden dolayı hızlı çözüyorum. İkisi de heterozigotmuş. Ben bunu yazdım. Diyor ki bununla bunu çaprazda diyor. Yani ben artık ne yapıyorum? F biri bulmuşum. F ikiyi yapıyorum burada. Sonra diyor ki pigment üretme karakteri büyük K, pigmenti depolama karakteri büyük M ile sembolize ediliyor. Bu durumda şurada gördüğünüz homozigot K K ve heterozigot büyük K küçük K genotipli bireyler siyah. Şu şekildeki bireyler kahverengi oluyormuş. Bu ve bu kıllarda pigment depolarken bu bireyler pigment depolamadığı için sarı renkli oluyormuş. Yapılan çaprazlamaya bakalım şimdi. Bakın bunlar Punnett karesinde çözülmüş. Hızlı bir şekilde siz kendiniz bunu oturtturmak için lütfen ön sayfadan az önce ilk soruda çözdüğümüz gibi kendiniz karenizi yapın, çözün. Benim videoda bunu tekrar size göstermem çok uzun olacağı için ben hazır taslak üzerinden size sonucu göstereceğim.
Şimdi bakın burada çaprazı biz artık ne yapıyorduk? Ee, buraya erkek bireyi bir tarafa dişi bireyi yazıyorduk. Birinci ile birinciyi, birinci ile ikinciyi yaparak bu tablonun hepsini dolduruyorduk. Punnett karemizi doldurduğumuz zaman burada bakıyorum. Ne yapıyorum? Genotipini ve fenotipini bu Punnet'te yazan bu karakterlere göre e, ne yapıyordum? İsimlendiriyordum. Şimdi burada büyük K büyük K olduğu zaman birey siyah oluyordu. Yanında da ne olması gerekiyordu? Baskın karakterli M geninin bulunması gerekiyordu. Çünkü o siyah pigmentin oluşmasını sağlayan durum buymuş. Bunlar siyah. Bu şekilde kontrol ettiğim zaman bütün alternatiflerin siyah olduğunu buldum. Benim bir siyah fenotipim var. Bir de bakın burada şu gördüğün de siyah ama bak ne olmuş burada? E, pigment depolamama karakteri olduğu için buradaki öndeki renk ne olursa olsun soru ne demişti? Bunun sarı renk oluşturduğunu söylemişti. O yüzden şöyle olanların hepsinde bireyin öndeki rengi ne olursa olsun birey sarı renkli oldu. Benim siyah bireyim vardı. Şimdi bir de sarı bireyim oldu. İkinci çeşit. Devam ediyorum kontrol etmeye. Bakın burada eğer şu şekilde homozigot küçük k küçük k görürsem bu kahverengi demekti. Burada da renk depolama ile ilgili büyük M geni varsa en az bir tane ne olacak? Bu zaten kahverengi olacak. Ama burada bir tane e, şey homozigot küçük olsaydı ne olacaktı? Bak burada olduğu gibi bu aslında şurası kahverengi olduğu halde pigment depolayamadığı için sarı oldu. Tamam. Bunları da kontrol ettiğim zaman bakın üç tane de ne buldum ben? Kahverengi buldum. Kahverengi rengi de bir çeşit. O zaman size bunun fenotip çeşidi sayısını sordukları zaman ne diyeceksiniz? Bir siyah çeşit, bir kahverengi, bir de sarı olmak üzere üç çeşit vardır diyeceksiniz. Fenotip çeşidi sayısını ne yaptık? Bulduk. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Bir de fenotip oranını soruyordu. Fenotip oranı için arkadaşlar şu dörde dört tablo olduğu için totalde benim on altı tane ihtimalim var. on altıdan sayıyorum siyah olma ihtimali. Bakın tablodan sayarak yapıyorum direkt. Saydım ben kaç tane buldum? dört tane burada var. dört tane burada var. sekiz. bir tane de burada var. dokuz. dokuz tane ihtimalim var. Kaç ihtimal içinde? on altı. O zaman dokuz bölü on altı tane siyah ihtimalim var. Kahverengiye bakıyorum. Hemen sayıyorum. on altı ihtimalden üç tanesi kahverengi. O zaman benim oranım üç bölü on altıdır diyorum. Sarı olma ihtimaline bakıyorum. Saydım. dört tane var. on altı ihtimalde kaç tanesi? dört tanesi. dört bölü on altı. Zaten bunların hepsini topladığın zaman on altı on altı eder. Dolayısıyla doğru toplamışsın, doğru bulmuşsun olur sonucu. Fenotip, fenotip oranında sordukları zaman bu şekilde hesap edebilirsiniz. Ya da ne yaparsınız? Büyük K'nın ve büyük M'nin gelme oranını tek tek hesaplarsınız. Mesela bakın burada bu kesinlikle büyük K gelecek. Bu kesinlikle büyük K gelecek dersiniz. Buradan da büyük K, büyük K'ya bakarsınız. Yani buradan da hesabınızı yaparak aslında soruyu çözebilirsiniz.
Bugün sizlere anlatmaya çalıştığım konu dihibrit çaprazlamaydı. Umarım çözümlerinizi, yöntemlerinizi kolaylaştırmanıza yardımcı olmuşumdur. Bir sonraki videomuzda kontrol çaprazlamasını göreceksiniz. Soru çözümlerini böyle birden fazla hibriti olan sorularda nasıl çözüm yapacağız? Biraz daha onlardan çözeceğiz farklı soru tiplerinden ve daha sonraki konularımıza ilerleyeceğiz. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.